Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Size şu anda Lesima olan makinamızı, Lesima LS1000 makinasının tanıtımını yapıyorum size. Kesme gücü. Hepsini şu anda size göstereceğim. Lesima LS1000. Şu an ortalama fiyatı 2000 TL gösteriyor ama yani güzel, iyi makine ama ben de her zaman size söylediğim gibi uygun makine, daha iyi olan makineler de var. Ama güzel makine. Kesimini size göstereyim şu şekilde. Şu şekilde. Motor gücü güzel görünüyor makinenin. İlk başta da şarja takıyorsunuz. Çok güçlü bir motor hissiyatı veriyor ama belli bir zaman sonra şarjı zayıfladıkça makine bir garip bir çalışma şekli alıyor. Ben de ondan hiç memnun değilim. Bilmiyorum bu bendeki mi bu şekilde yaptı yoksa diğerleri de mi böyle? Ondan bilgim yok. Makine belli bir süre şarjı 91 mesela biraz şey yaptığı zaman biraz daha çok böyle yavaşlıyor makine. Ama kesimi falan bu makine sevdiğim noktası diş eti biraz kalın. Kalın olduğundan dolayı seviyorum makineyi. Yani sıfırlaması, ara geçişlerini iyi yapıyor makine. Şarjı full olduğu zaman çok güzel, güçlü makine de ama şarj pili zayıfladıkça makine gücü çok düşüyor. Ben ondan bir şey anlamadım. Ama güzel makine, iyi yani kullanılır. Çok 8 adet tarayla geliyor makine. Hani tarak yönünden çok şeyler, cömertler. Bolca tarak koymuşlar içine. Normal standart şarj. 8 adet tarak. O şekilde geliyor. Yani sağlam mı? Bence sağlam, iyi. Yani geneldeki bu tipe benzeyen makinaların hepsinde aynı motor var yani. Ben öyle çünkü daha önceden de bunlardan bir 3-5 tane daha almıştım, kullanmıştım. Motor tipleri hemen hemen aynı. Plastik dış aksamı. Plastik olması iyi. Makine hafifletiyor. Düşmesi anında biraz daha yani yerde zarar görmesini engelliyor makinenin. Güzel makine. Lesima LS1. LS1000 makine bu. Ben makine 450 TL almıştım. Şu anda gördüğüm kadarıyla 2000 TL gibi fiyat var. Yani 2000 TL de bilmiyorum, bana biraz yüksek geldi. Gayet yüksek geldi hem de. Güzel makine yani 1,5 yıl oldu bende bu makine. 1,5 yıl. 2 yıl, 2 yıl da olabilir. Yani o süre hatırlamıyorum. Hatta şuradan bakarsınız isimler bile siliniyor yani neredeyse. Alttaki şeyden de belli yani makinenin ne kadar çalıştığı. Şu dişi biraz gevşiyordu. Vidayla sıktığın zaman buralar oturuyor.
İyi yani. Kullanılır mı? Kullanılır makine. Diş yönünden çok iyi makine. Makinede 8 adet diş gönderiyorlar. O yönden çok iyi. Yani sıfırdan başlayın. 0.50 var, 1 var, 2 var, 3 var, 8 var. 10 numara dişi bile vardı makinenin yani. O kadar yoğun miktarda diş göndermişler ama 2000 TL bilmiyorum değil de 2000 TL hani 700-800 TL benim gözümde olsa daha iyi olur. 2000 TL bilmiyorum ama güzel makine. Kullanılır mı? Alırsın eve koyarsın. Sakalını kısaltırsın. Şu an sıfır seviyesi. Hatta sıfır seviyesini göstereyim size. Bakın arada böyle yapıyor makine. Şu dişte bendekinden böyle bir sorun var. Diğerlerinden böyle. Yani ben bir makinenin neyse hepsini açık söylüyorum. Şu anda sıfır dişini size göstereyim. Ara geçişlerini yapıyorum. Altını biraz daha sıfır başka bir makineyle almıştım. Şu anda sıfır geçişini yapayım. Sıfırı şu şekilde. Sıfırı hatta şuradan net göstereyim. Sıfırı şu şekilde. Yani dişlerine biraz daha ayar yapılabilir alttan. Dişlerini açıp yapabilirsiniz. Mesela böyle şu mandalla bazen bir sorunlar oluyor. Yani neyse bir makine ben açık açık size anlatayım arkadaşlar. Şöyle geri yaptığın zaman daha iyi çalışıyor. Şu anda sıfırı şu şekilde makinenin. Çok böyle bundan ağım şahım bir sıfır beklemeyin. Dişleri kalın makine. Şu şekilde görün. Eti kalın makine. Yani çok ağım şahım bir sıfır beklemeyin makineden. Hani size az önce gösterdiğim gibi 0.75'i de şu ayarda 0.75'in neredeyse 1 numaraya yakın. Hatta 1 numara tarak bile kullanmayın yani. 0.75'te bile problemsiz kesiyor makine. İyi güzel makine. Yani alınır kullanılır mı ama 2000 lira eder mi ben bilmiyorum da yani. Benim gözümde 700-800 olsa daha iyi olur. Daha 2000 TL şu anda ben kendim şahsen alacak olsam verir miyim? Sanmıyorum. Yani 700-800 TL olsa belki olur. Yani yorumu size bırakıyorum arkadaşlar ama güzel makine, iyi kullanılır. Alınır evde. Uzun yıllarda kullanılabilir. İyi günler.